Merhaba Oğlak ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. Haziran 2023 burç yorumlarıma hoş geldiniz. Şimdi aylık genel başlıklarımıza bir göz atalım. 4 Haziran'da 13 derece Yay burcunda bir dolunayımız var. Sizin 12. evinizde. 5 Haziran'da Venüs uzunca kalacağı Aslan seyahatine başlıyor. Orada bir de Mars'ımız var 8. evinizde. 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor 6. evinize. 18 Haziran'da yeni ayımız doğuyor İkizler Burcu 26 derecede ve 21 Haziran'dan sonra Güneş Yengeç'e geçiyor. Enerjilerimiz değişiyor. Gelelim dolunayımıza. 4 Haziran Yay burcu dolunay gerçekleşiyor. Dolunay sizin izole alanlarınıza, mahrem durumlarınıza, sanal alemdeki her türlü iş ve konularınıza, kapalı alan dediğimiz hastane, hapishane, korkularımız gibi durumlara ışığını yansıtıyor. Tamamlanmalar sağlıyor. Bu alanlardan kurtulmanızı, şifalanmalarınızı destekliyor. Bir süredir var olan durumlar final yapıyor, kapanıyor olabilir. Sevgili oğlaklar, büyük masraflardan, izolasyondan çıkmayı, düşük motivasyonunuzu yükseltme kararlarınızı gösteriyor olabilir. Bu dolunayın size çok iyi geleceğini sanıyorum. Sevgili oğlaklar, sizi geride arka planda tutan her durumdan kurtuluyorsunuz. 5 Haziran'daki Venüs'ün de 8. evine, zor meseleler dediğimiz alana girişi, buradaki uzun seyahati size borçlarınızı temizlemeyi, psikolojik de dahil her zorluğunuzu gidereceğinizi düşünüyorum. Venüs burada Mars'la birlikte hareket ettiği için cerrahi müdahalelerinizde, eş ortağın parasında, nafaka miras durumlarında şansı, parayı, desteğini sunacak. Ekside olduğunuz durumları sıfırlamakta kalmaz, daha yukarı çıkarabilir. Mars, Venüs bu alanda cinsel hayatınıza canlılık katacak, aşkla, sevgiyle, heyecanla dolu birliktelikler yaşamanızı sağlayacaktır sevgili oğlaklar. 18 Haziran'da İkizler Burcu'nda yeni ay başlıyor. Takibi 4 hafta içinde günlük rutinlerimizde, sağlığımıza, hizmet aldığımız, verdiğimiz alanlarda yeni bir enerjimiz, yeniliklerimiz olacaktır. Rekabet alanlarınızda, işinizde, ofisinizde, iş arkadaşlarınızdaki yenilikleri destekler. Evcil hayvan edinmenizi de kapsar. Yeni koşuşturmalarınız olacak. Yeni rutinler edinecek, spora, bir küre başlayacak da olabilirsiniz. Dolunay'da 12. evinizdeydi. Artık tam gaz hayata katılıyorsunuz. Tatil izolasyon sona erdi diyebilirim sevgili oğlaklar. 17-21 Haziran dönemlerinde Neptün'ün Ay'la ve Güneş'le bir kare etkisi olacak.
Bu yenilikleri yaparken Neptün'ün kafası bulanık, belirsiz etkisine dikkat edelim. Güzel bir ay diliyorum. Temmuz ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Oğlak.